Merhaba sevgili öğrencilerim, Benim Hocam kanalından ben Yavuz Hoca. Sevgili yedinci sınıflar, bugün sizinle birlikte çok önemli bir konu işleyeceğiz. Bugün işleyeceğimiz konu doğru orantı konusu. Doğru orantı konusu ile ilgili sizlere iki tane video çekeceğim. Bir tanesinde konuyu anlatacağım ve soru çözümlerine başlayacağız. Diğer videomda da yine komple soru çözümleri yapacağız sevgili öğrencilerim. Kalemlerimizi, kitaplarımızı, kağıtlarımızı hazırladıysak Benim Hocam kanalında matematik dersimiz başlıyor. Sevgili öğrencim, öncelikle konuya bir hazırlık çalışması yapacağız. Ardından sana konunun detaylarını aktaracağım ve bununla ilgili soru çözümleri yapacağız arkadaşlar. Unutmayalım, bu konuda iki tane video göndereceğim. İki video arasında sen on dakika en fazla süre tut kendine, mola ver ve ardından çalışmaya devam et. Şimdi aşağıda verilen tabloları ödenen ücret ile alınan simit miktarı arasındaki ilişkiye göre doldurarak yorumlayalım demiş. Şimdi simit sayıları var. Ödenen ücret de burada yazıyor. Arkadaşlar bir simit on beş T L ise iki simit otuz T L'dir. üç simit kırk beş T L'dir. dört simit altmış T L'dir ve beş simit arkadaşlar yetmiş beş T L olur sevgili öğrencilerim. Şimdi ne diyebiliriz arkadaşlar burada? Simit sayısı arttıkça arkadaşlar ödenen ücret de artıyor diyebiliriz arkadaşlar. Daha doğrusu şöyle söyleyelim. Simit sayısı arttıkça ödenen ücret de aynı oranda artar diyelim sevgili öğrencilerim. Peki şimdi bir de yandaki tabloya bakalım. on simit yüz elli lira. Yine bakın bir simit on beş lira olacak şekilde ne yapacağız arkadaşlar? Oranlayacağız. dokuz simit, o zaman on beş geriye geleceğiz arkadaşlar. yüz otuz beş T L olacak. E, bir simit daha geri geldik arkadaşlar. yüz yirmi T L oldu arkadaşlar. E, bir simit daha geri gelirsek yüz beş T L oldu ödeyeceğimiz ücret. E, bir daha bir simit daha eksiltirsek doksan T L öderiz. Yani bu kez de dikkat edin. Simit sayısı, aldığımız simit sayısı azaldıkça ödeyeceğimiz ücret de ne oldu arkadaşlar? Aynı oranda azaldı. Şöyle yazalım. Simit alınan simit sayısı azaldıkça ödenen ücret de aynı oranda azaldı. Bu aynı oranda ifadesi çok çok önemli arkadaşlar. Aynı oran olması kesinlikle gerekli. Biri azaldı, diğeri de azaldı dersek bu her zaman doğru olmaz. Şimdi arkadaşlar bakın iki tabloda da gördüğümüz gibi bir çokluk artarken diğeri de aynı oranda artıyorsa veya bir çokluk azalırken diğeri de aynı oranda azalıyorsa biz burada doğru orantılı bir ilişki olduğunu söyleyeceğiz. Günlük hayattan birçok örnek verebiliriz doğru orantıya. Şimdi bunları soru üzerine seninle birlikte çalışacağız. Öncesinde bir konunun bir özetini yapayım sizlere. Nelere dikkat edeceğiz? Ardından da soru çözümlerimizi yapacağız. Şimdi bizim soru çözmemiz için bazı bilgileri bilmemiz gerekiyor. Burada bunları anlatalım. İki çokluktan biri artarken diğeri de aynı oranda artıyor. Bakın aynı oranın altını çiziyoruz arkadaşlar. Ya da biri azalırken diğeri de aynı oranda azalıyorsa bu çokluklara doğru orantı denir. Örneğin yukarıdaki gibi alınan simit sayısına göre ödenen ücretin artması veya alınan simit sayısına göre ödenen ücretin azalması arkadaşlar gerekli oluyor sevgili öğrencim. Tabii ücret yerine fiyat dememiz burada Türkçe tabir açısından daha doğru olurdu arkadaşlar. Doğru orantılı çoklukların birbirine bölümü sabittir arkadaşlar ve biz bu sabite orantı sabiti, doğru orantı sabiti de diyoruz arkadaşlar. Burası çok önemli. Biz sorulara buradan çok çok fazla çözeceğiz. Şimdi nasıl çözeceğimizi anlatacağım. Arkadaşlar bir on altı bölü dört, otuz iki bölü sekiz. Bakın bunlar bir denk kesirdir aynı zamanda. Ve on altıyı dörde böldüğümüzde, otuz ikiyi sekize böldüğümüzde cevap ne olur? dört olur. Yani orantı sabitimiz bizim burada dörtmüş sevgili öğrencilerim. Peki biz bunu sorularda nasıl kullanacağız? Bununla ilgili şöyle şu kısmı güzelce anlatalım. X dört ile orantılı derse x'i paya yazıyoruz. Orantılı olduğu sayıyı payda yazıyoruz. X dört ile de orantılı dersek x bölü dört yazdık. Eşittir orantı sabitimize k diyoruz. Kat anlamına geliyor. X de diyebilirsiniz. Hiç fark etmez ama sorularda hep k ifadesini göreceksiniz. Dolayısıyla biz de k kullanacağız arkadaşlar. Peki buradan ben x'i nasıl yazabilirim arkadaşlar? İşte içler dışlar yapan da olabilir. Ben direkt olarak diyorum ki payda dört ise payımıza dört yazıp yanına çarpı k yazın diyorum. Bakın dikkat edin. dört k'yı dörde bölsek ne olur? Elimizde k değeri kalır. Yani bu eşitliği sağlarız sevgili öğrencilerim. Yani eğer ki x dörde bölünebilen bir sayısı x dördün bir katıdır gibi düşüneceğiz. Ve sonra da direkt dört k yazacağız. Arkadaşlar öğretmen direkt işte dört ile doğrusu dört K yazın diyor ama nereden geldiğini iyi bir şekilde anlamanız gerekiyor arkadaşlar. Bu yüzden burayı üstüne basa basa anlattım ve burayı bir yıldız koydum. Birazdan sorularda ne kadar kıymetli bir bilgi olduğunu anlayacaksın. İkinci kıymetli bilgimiz ki bu bizim için çok çok kıymetli arkadaşlar. Bunlar gelecek yıl görmüş olacağımız daire grafiğinde veya bundan sonra göreceğimiz yüzde, yüzde sorularında oran olan her konuda karşımıza çıkacak bir çözüm tekniğidir arkadaşlar. O yüzden benim bu çözüm tekniğini çok iyi bir şekilde öğrenmem gerekiyor. Çok da kolay. Bir tablo şeklinde sayıları yazacağız. Nasıl yazacağız öğretmenim? Hemen aktarıyorum. İki farklı çözülüş yöntemi var. on iki kalem yirmi dört lira ise on iki yazıyorum. yirmi dört T L yazıyorum. Bakın buraya ne yazdım ben? Kalemleri yazdım. Kalemin ka-, kal yazalım şöyle daha iyi olur. on iki kalem yirmi dört lira ise yazdım. Yani sol tarafa ben kalem sayısını, sağ tarafa ücretini yazdım. Şimdi arkadaşlar on beş kalem bana yine kalem diyor. Kalemi bunun altına mı yazarım? Bunun altına mı yazarım? Tabii ki aynı çoklukları alt alta yazacağım için kalemin kalemin altına yazacağız. Buraya çok dikkat ediyorsunuz. Yani buraya ne yazacağız arkadaşlar? on beş kalem yazacağız. Hemen yazalım. on beş kalem. Kaç lira olduğunu bilmediğim için buraya x diyorum. Şimdi dinleyiniz beni. Arkadaşlar kalem miktarı artarsa ödeyeceğimiz ücret artar mı azalır mı? Artar dediğinizi duyar gibiyim arkadaşlar. O yüzden artar dediğimiz için buna bir doğru orantı diyoruz. Bakın birisi arttı, diğeri aynı oranda artmış olacak. Şimdi çok iyi dinliyorsunuz. Doğru orantılı çokluklar çapraz çarpılır sevgili öğrencilerim. Doğru orantılı çokluklar çarpaz, çapraz çarpılır ve birbirine eşitlenir arkadaşlar. Yani on iki çarpı x eşittir on beş çarpı yirmi dört. Sakın çarpmayın. Çünkü sadeleşen sayılar verilir genellikle. X'i yalnız bırakmak amacımız, her iki tarafı on ikiye bölüyoruz. Denklem çözüyoruz kısaca. Bakın yirmi dört ile on iki sadeleşti, burada iki kaldı. X eşittir otuz T L oldu. Öğretmenim, öğretmenim bunu daha kolay çözemez miydik? Elbette çözebilirdik. Mesela arkadaşlar on iki kalem yirmi dört T L kaç katı? iki katı fiyat ödüyoruz değil mi? O zaman on beş kalemi iki ile çarptık. otuz T L oldu. Yani ilkokul çocuğu da bu soruyu yapabilir. Neden? İşte yirmi dört T L on iki kalem alıyorsak yirmi dördü on ikiye böldük. iki T L bir kalem. O zaman on beş kalem alıyorsak on beş çarpı iki otuz T L deriz. İlkokulda da böyle çözüyorduk bu soruyu. Ama tabii ki böyle çetrefilli sorularda ya da rakamları değiştiğinde mecburen doğru orantı yapmak gerekiyor. O yüzden o tarz soruları ilkokulda sorulmaz. Ama burada sorulur. Şimdi arkadaşlar bunu başka nasıl çözebiliriz? Pay ve payda şeklinde yazabiliriz ki bunu siz altıncı sınıfta öğrenmiştiniz. Nasıl yani öğretmenim? on iki kalem on iki D on iki kaleme yirmi dört T L veriyorsam on beş kaleme X T L vermem gerekiyor diyeceksiniz. İçler dışlar yapıp buradan yine otuzu bulacaksınız. Sizlere detaylıca anlattım ama bitti mi her şey? Hayır, soru çözmeden konu öğrenilmez. Güzelce etkinliklerimizi yapacağız, soruları çözeceğiz ve çalışmamızı tamamlayacağız arkadaşlar. Lütfen takipte kalın ve bu dersleri kesinlikle kaçırmayın. Bol bol dinleyin. Sadece yazılı zamanı değil, her zaman çalışın arkadaşlar. Anlamadığınızda değil, her zaman bu kanalda olmalısınız. Hatta ve hatta okulda işlenmeden önce burada konuyu tekrar etmek senin için çok kıymetli olur.
Şimdi günlük hayattan bazı şeylerin doğru orantı olup olmadığına bakalım. Süt miktarı ile üretilen kaymak miktarı. Düşünelim. Elimizdeki süt miktarı artarsa bu sütten ürettiğimiz kaymak miktarı artar mı, azalır mı? İkisi doğru orantılı olduğu için biz buna tik atıyoruz. Biri artarsa artar, azalırsa azalır diyeceğiz. İşçi sayısıyla işi bitirme süresi. İşte eşit e, güçle çalıştıklarını düşünüyoruz. İşçi sayısı artarsa iş daha çabuk biter. Yani bitirme süremiz azalır değil mi? Bunu da sonraki konularda öğreneceğiz arkadaşlar. Ters orantı diye. Burada doğru orantı değil diye geçelim arkadaşlar. Su miktarı ile ödenen ücret. Aldığımız su miktarı artarsa ödeyeceğimiz ücret artar. Doğru orantı olacak. İşçi sayısıyla örülen duvar. Bak şimdi işçi sayısı artarsa ördüğümüz duvar sayısı da artar. O zaman bu da yine bir doğru orantı olacak sevgili öğrencilerim. Şimdi biraz daha yakınlaştırayım, daha iyi göreceğinizi düşünmekteyim. Şöyle daha iyi olacak. Biraz daha yaklaştıralım. Evet, aşağıda arkadaşlar X ve Y çoklukları arasında doğru orantı varmış. Bakın doğru orantıyı X bölü Y de yazabiliriz, Y bölü X de yazabiliriz. Burada belirtmiş bana X bölü Y şeklinde. Buna göre boş kutulara yazılacak sayıyı bulalım diyor. Arkadaşlar bakın, bunların bir tanesini mutlaka pay ve payda şeklinde yazılacak bir yer vermesi lazım bana tabloda. Buradan ben orantı sabitini bulacağım. Nasıl bulacağız öğretmenim? Sadeleştirerek. üç ve dokuzu sadeleştirdik. Ne oldu arkadaşlar? bir bölü üç. Yani x bir katsa y üç kattır gibi düşünebiliriz. Yani üç ile çarparsak y'yi buluruz ya da üçe bölersek x'i buluruz. dokuzu üç ile çarparsak yirmi yedi olur. Y'yi buluruz. yirmi biri üçe bölersek arkadaşlar yedi olur ve x'i buluruz diye tabloyu doldurabilirsin. Yani bunlar aslında bir yerde beşinci sınıf tabiriyle denk kesir olacaklar veya yedinci sınıf tabiriyle orantılı çokluklar olacaklar. Peki devam edelim arkadaşlar. Bakın burada altı ve otuz var. Demek ki burada bir bölü beş gibi bir oran var. X'in beş katı y'ye eşit. beşte biri de x'e eşit. O zaman kırk beşi beşe böldük dokuz. üçü beş ile çarptık on beş. Bu kadar basit. Devam edelim arkadaşlar. Burada sekiz bölü on altı yani bire iki oranı var. bir bölü iki oranı var. Yani kırkın yarısı yirmi. onun iki katı yirmi. Her türlü yirmi arkadaşlar. Biz denizler yirmi plakamızı çok severiz. Geldik arkadaşlar nereye? X ve Y çoklukları arasında yine doğru orantı var. X bölü Y şeklinde. Bu kez bize doğru orantı sabitini istiyor. Yukarıdakinin aynısını yapıyoruz diyebiliriz. altı bölü sekiz, on beş bölü yirmi, on iki bölü on altı hiç fark etmez. İstediğinizden yapın. Örneğin altıyı sekize sadeleştirdik, ne olur bakın arkadaşlar. Her ikisini ikiye bölsek üç bölü dört olur. En sade hali. Bakın on beş yirmi her ikisini de beşe bölün. Arkadaşlar yine üç bölü dört olur. Her türlü üç bölü dört olur arkadaşlar. Bir tanesini yapsanız da olur çünkü sorunun kökü doğru orantı olduğunu söylüyor. Ama bu tablo doğru orantılı mıdır diye sorsaydı bana Hepsine bakacaktım. Bazen uyanıklık yapıyor. Bunu doğru orantı veriyor. Bunu doğru orantı veriyor. Atıyorum buraya on beş bölü beş değil de on beş bölü üç yazıyor. Aa, bu tablo doğru orantılı değil diyeceksiniz. Yanlış diyeceksiniz. Öyle sorulara dikkat edin, tamam mı? Ama bize burada doğru orantı olduğunu söylüyor zaten. on sekiz bölü altı ne olur? üç bölü bir yani üç olacak sevgili öğrencilerim. Devam edelim. on beş bölü yirmi beş her ikisi de beşe bölünür. üç bölü beş olur orantı sabitimiz. Pekala sevgili öğrencilerim. Bunu da geçtikten sonra şimdi arkadaşlar nereye geçiyoruz? Yan taraftaki etkinliklerimize geçiyoruz. Hani bu üç yıldız attığım yer vardı da şimdi onlarla ilgili soru çözümleri yapıyoruz. Kitap olanlar üç yıldız attığımız yere bakabilir. Olmayanlar videodan biraz geri alsın, baksınlar arkadaşlar. sekiz tanesi yirmi T L'ymiş. sekiz tane yirmi T L diye yazdık. altı tanesi diyor. E, taneye altı altı yazacaktık. X T L dedik. Paraları da altı altı yazdık. Kalem miktarı azaldı. Ödeyeceğimiz ücret azalacak. Fiyat azalacak. Bu bir doğru orantı dedik. Çapraz çarpım yapacağız arkadaşlar. Kolay oran göremedik burada. altı çarpı yirmi eşittir sekiz çarpı x. Sakın çarpmıyoruz. Her iki tarafı sekize bölüyoruz arkadaşlar. Sadeleştirmek bizim için çok önemli. Şimdi burada sadeleştirme yapalım. dörde böldük her ikisini. iki ve beş oldu. ikiye böldük buraya bir, ikiye böldük üç. Artık yazalım. X eşittir üç çarpı beşten on beş oldu. on beş T L diyebilirsiniz arkadaşlar. Bu soruları pekiştirmeye devam edeceğiz şimdi bol bol. Aynı miktarda süt veren on keçi. Aynı miktarda süt veren on keçi günde toplam kırk beş litre süt vermektedir. Bakın on keçi arkadaşlar kırk beş litre süt veriyor arkadaşlar. Buna göre keçilerden kaç tanesi günde yüz otuz beş litre süt verir? Bakın şimdi yüz otuz beş litreyi buraya yazabilir miyim? Hayır, yazamam. Bak bu tarafa keçileri yazdık arkadaşlar. Keçileri kaçırmayalım, tamam mı? Biz ne yapacağız arkadaşlar? yüz otuz beş litreyi litrenin altına yazacağız. O zaman bana keçi miktarını soracak kesinlikle. Keçi sayısını soracak. Şimdi soralım. Süt miktarımız arttıysa keçilerimizin sayısının ne olması gerekiyor? Artması gerekiyor aynı oranda. O zaman bu bir doğru orantı diyeceğiz. Çapraz çarpım yapacağız. Fakat çapraz çarpım yapmadan önce kolay oranı görenler vardır belki. kırk beş, yüz otuz beş kaçla çarparsak olur? üç ile. Öyleyse ben de on keçiyi üç ile çarparsam x eşittir otuz diye bulabilirim. Hocam göremedik, ne olacak? on çarpı yüz otuz beş, kırk beş çarpı x deyip kırk beşi yazacaksınız. Sadeleştirme yapıp yine otuzu bulacaksınız arkadaşlar. Geçiyoruz son sorumuza. Bu videodaki son soruyu çözeceğim arkadaşlar. Diğer etkinlikleri bölmek istemedim. Kalan soruları da hepsini diğer videoda görebilirsiniz. Diğer video komple soru çözümü olacak arkadaşlar. Söylediğim gibi bir on dakika verin. Hatta beş dakika verseniz bile olur. Hatta kendini iyi hissediyorsan direkt o videoyu da geçebilirsin. Bol bol soru çözümü yapacağız.
on iki kilogram üzümden dört lira, dört litre pekmez elde ediliyormuş. Yani on iki kilogram, ay yanlış yazdık. on iki kilogram, on iki kilogram üzümden dört litre pekmez elde ediliyor. otuz kilogramdan kaç litre olur diye soracağız kendimize. Bakın kolay oranı görenler olabilir. Bu bir doğru orantı arkadaşlar. Çünkü pekmez miktarı artarsa elde et, e, üzüm miktarı artarsa elde ettiğimiz pekmez de artar. O zaman şöyle bakalım. on iki ne yaparsak dört olur. üçe bölersek dört olur. O zaman otuzu da üçe böldüğümüzde x eşittir on T L olarak kolay oran yöntemiyle kolaylıkla bulabiliriz arkadaşlar. Diğer videoda çektikten sonra ödevlerinizi vereceğiz. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.